Eros ya da Amoor. Dünya yüzünde görülen bütün güzelliklerin, neşenin sultanı olan ve daima gülümser duran Afrodit, Eros adındaki kanatlı güzel bir çocuğun da anasıydı. Annesi gibi Eros da dünyaya hayat, neşe saçardı ve her türlü çoğalmaların düzenleyicisiydi. İlkbaharın kokulu nefesi olan Zephyros ile kanatlarını açarak, gül mevsiminde her yere giderdi. Onun geçtiği yollara bakılınca, renk renk çiçeklerin açıldığı görülürdü. Afrodit gibi Eros da, tanrıların ve insanların kalplerinde aşkın ilahi ateşini yakardı, onların mutluluklarını veya bahtsızlıklarını hazırlardı. Bütün gönüllere buyruğu geçirir, onları başka bir alemde yaşatırdı. O isterse pis kulübesinde oturan bir dilenciyi kalbinden vurarak bir kral haline kor, yahut bir kralın kalbini sevgiye karşı kapayarak, onu hiçbir şeyi olmayan bir fakir yapardı. Dağlarda dolaşan vahşi hayvanlar bile onun ilahi buyruğunu tanırlar, ona boyun eğerlerdi. Çoğu zaman korkunç aslanlar, azgın kaplanlar, onun arabasına koşulurlardı. Onun sayesinde insanlar dostluğun zevklerini, arkadaşlığın neşelerini ve lütuflarını tadarlardı. Eros'un elinde her zaman oklar yahut tutuşmuş kızgın bir meşale bulunurdu. Nedense o, daima ilişkilere gözyaşları karıştırmaktan, saadete zehir dökmekten zevk alırdı. Psykhe'nin hikayesini bilenler bu hakikati daha iyi anlarlar. İnsan ruhu, neşesini de ıstırabını da hep Eros'a yani aşka borçludur. İnsan ne kadar çok severse o kadar çok ıstırap çeker, acı duyar. Acı duymadan sevmek olamaz. Hakiki ve yüksek aşkların yanı başında bulunan büyük ıstırapların ateşine yanmakta da ayrı manevi bir zevk bulunur. Psykhe ile Eros'un aşkı. Psykhe, bir kralın üç kızının en güzeliydi. Gerçekten o kadar güzeldi, o kadar gönül alıcıydı ki onu görenler, Afrodit'i görmüş sanırlar ve ona tapınırlardı. Gönüller Sultanı Afrodit, fani bir kıza gösterilen bu aşırı derecedeki sevgiyi kıskandı ve bir gün rakibinden öç almak istedi. Oğlunu çağırarak dedi ki: Eros, oğlum, yapılacak bazı şeylerim var, bana yardımdan kaçınmayacağına eminim. Utanmak bilmeyen bazı erkekler benim ilahi güzelliğimle, fani bir kızın güzelliğini mukayese ediyorlar. Haydi çocuğum, git, güzellikte bana eşit saydıkları o kızın kalbini yarala, onu dünyanın en çirkin bir erkeğine metres yap. Annesinin buyruğu üzerine Eros, Tanrılar Dağı'ndan yere indi. Psykhe'yi buldu.
Afrodit'in oğlu Eros, gururlu, mağrur ve güzelliği ile övünerek kimseye gönül vermeyen bu eşsiz güzelin kalbini oku ile yaralamak ve onu biçimsiz bir erkeğe aşık etmek arzusunda idi. Fakat kızın kalbini nişan alarak okunu atmak üzere iken, onun güzelliğine hayran oldu, onu başkasına aşık etmek isterken kendisi onun candan aşığı oldu. Psykhe'yi sihirli bir saraya götürdü. Bu saray uyuyan bir ormanın kalbinde kurulmuş, muhteşem, fakat ıssız bir saraydı. Kanatlı güzel delikanlı, kendini göstermeden bu saraya giriyor ve sevgilisiyle buluşuyor, hatırası unutulmaz hoş zamanlar yaşıyordu. Sihirli sarayda sevgilisinin arzu ettiği her şey bulunuyordu. Fakat Psykhe, kendisini çıldırasıya seven bu esrarlı aşığın tatlı yüzünü aydınlıkta bir türlü göremiyordu. Çünkü o hep gece geliyordu. Bununla beraber bir gece Afrodit'in oğlundan, elleriyle, okşamalarıyla çok latif, çok güzel bulduğu yüzünü göstermesini rica etti. Eros, ona şu cevabı verdi. Psykhe, aşkımızın sırrını kalbinde sakladığın müddetçe mesut olacaksın, beni görmeyi aklından geçirme, benim kim olduğumu, kimin oğlu olduğumu öğrenme. Bilmeden, tanımadan, körü körüne beni sev, senden gizlenen şeyleri öğrenmeye çalışarak kendini ıstırap ateşine atma, mutluluğunu elden kaçırma, bazı şeyler vardır ki, onları bilmek, bilmemekten daha kötüdür. Fakat Psykhe'nin saadetini kıskanan kız kardeşleri bir gün geldiler, onu buldular. İçi hazinelerle dolu olan bu esrarlı sarayda kendisini seven delikanlının, dünyanın en çirkin, en iğrenç bir adamı olduğunu söylediler. Neden onu herkesten uzak, ıssız bir yerde, ormanların derinliklerinde gizlenmiş bir saraya kapamıştı? Neden geldiği zaman ona yüzünü göstermek istemiyordu? Güzel bir delikanlı olsaydı yüzünü saklar mıydı? Dünyanın en zengin adamı da olsa, çirkin bir kimsenin karısı olmak bahtsızlık değil miydi? Güzel bir delikanlı ile kulübede mesut olunabilirdi. Fakat yüzüne bakılmaz derecede çirkin olan bir erkek, kralların kralı dahi olsa onun karısı olmak bahtsızlıktı. Eğer dediklerimizin gerçek olduğuna inanmak istersen, bir vazo altında küçük bir lamba sakla, koca diye tapındığın adam saraya gelip de, derin uykuya daldığı zaman yavaşça lambayı çıkar, eline al, onu kontrol et, o zaman yanında kimin olduğunu göreceksin. Merak, üzüntü ve şaşkınlık içinde kalan Psykhe fazla sabredemedi, hemen o akşam, kız kardeşlerinin dediklerini yaptı, yanan lambayı, ters çevrilmiş bir vazo içinde sakladı. Yattıktan sonra uyumadı, kocasının dalmasını bekledi. Kocası uyuyunca, gürültü yapmadan kalktı, lambayı eline aldı ve kocasına baktı.
Fakat, gördüğü manzaradan şaşırdı, çirkin ve iğrenç bir erkek göreceğini sanan Psykhe, kokulu saçları olan kumral ve taze bir baş, nefes verdikçe etrafa amber kokuları yayan güzel bir ağız, tombul kolların bağlı bulunduğu fil dişi gibi omuzlarla karşılaştı. Yatan bu güzel ve taze delikanlının bir elinde yayı vardı, diğer elini kolu ile beraber kıvırmış, başının altına koymuştu. Çehresi tarif edilemeyecek derece güzel olan bu genci görünce Psykhe'nin aşkı daha çok alevlendi. Güzel kocasını alnından öpmek istedi. Fakat eğilirken elindeki lambayı düz tutmadı. İçinde fitil bulunan lambanın kızgın yağından bir damla Eros'un çıplak omuzuna damladı. Zavallı Eros, sıçrayarak uyandı. Sevgilisinin hatasını anlar anlamaz, derhal kanatlarını açtı, uçtu, gitti. Gitmesiyle Psykhe için yaptığı büyülü sarayda bozuldu, yok oldu, zavallı kız gözyaşları dökmeye başladı, onun ıstırabı o kadar büyüktü ki, dayanamadı, kendisini kaldırdı bir nehre attı. Fakat çekilen dalgalar onu kıyıya bıraktılar. Şaşkın bir halde ve kaybettiğini tekrar bulurum ümidiyle o günden itibaren Psykhe, bütün dünyayı dolaşmaya başladı. Sayısız yerler gezerek, ötede beride dolaşarak ve rast geldiği mabetlere girerek kocasını kendine geri vermeleri için tanrılara yalvarıyordu. Fakat onlardan hiçbiri Eros'un nereye gittiğini ona belli etmek istemediler. Nihayet dolaşmaktan usanarak, bitkin bir halde Afrodit'in sarayının kapısını çaldı. Perişan ve acıklı halini görerek güzel tanrıçanın kalbinde merhamet duygularının uyanacağını ve onu affedeceğini, belki de oğlu Eros'u kendisine göstereceğini sanıyordu. Fakat kumral saçlı Afrodit, bahtsız Psykhe'yi görür görmez başını salladı ve alaylı bir gülüşle onun üzerine atıldı, elbiselerini paramparça etti, saçlarını yoldu, solgun yüzünü yumruklarla, tokatlarla, yara bere içinde bıraktı. Ona can sıkıntısı ve hüzünü arkadaş olarak verdi. Sonra, onu en iğrenç ve kaba işleri yapmakla görevli bir köle yaptı. Zavallı Psykhe, hiçbir kelime söylemeden, aşkına sadık kalarak bütün bu hakaretlere ve acılara katlandı. Nihayet Eros'un yanan omuzu iyi oldu. Kendisine bu kadar candan bağlı olan sevgilisinin talihini değiştirmek için Olimpos'a gitti. Zeus'un ayaklarına kapandı. Psykhe'nin kurtarılması için yalvardı, yakardı ve onun kendisine eş olarak verilmesini istedi. Zeus, her şeyi kabul etti. Hermes'e, Psykhe'yi Olimpos'a getirmesini ve onun tanrılar sarayına kabul edilmesini emretti.
Tanrılar Zeus'un sarayında toplantı halinde meyve suyu içerlerken, Apollon tarafından idare edilen ilham perileri şarkı söylerlerken, karitesler, etrafa güzel kokular yayarlarken hatta Afrodit bile neşe ve heyecan içinde ahenkli seslere ayak uydurarak dans ederken Eros, ebedi olarak izdivaç bağları ile Psykhe'ye bağlanıyordu.